Selamünaleyküm. El İşlerim Melek YouTube kanalıma hoş geldiniz. Size bugün çok güzel bir oyam var. Onun yapımını anlatacağım inşallah. Şöyle bir oya mendilim var. Onun üzerinde göstereceğim. Zürafasını gittim ben. Şimdi buraya ipimi tutturuyorum. Birkaç tane zürafa yapacağım buraya. Modelin aralarına zürafa yaptım ben. Siz de istediğinizi yapabilirsiniz. Evet, 10 tane yaptım ben. Şu en son yaptığıma geri dönüyorum. Arada bir tane boşluk bırakıp ikincisine batıyorum. Burada bir yuva oluyor. Böyle. Tekrar buraya geri dönüp batıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Buraya küçük bir pırpır yapacağım. Tepesine batıyorum. Düğüm attım. Tekrar aşağı iniyorum. Pardon, buraya küçük bir pırpır yapacaktım tepesine. Şuraya küçük bir pırpır yapıyoruz. Bu şekilde. Altına iniyorum. Tekrar yukarı batıyorum. Buraya tekrar küçük bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde tekrar altına iniyorum. Yukarı geri batıyoruz. Buraya küçük bir pırpır tekrar. 4 tane olacak burada. Üçüncüyü yapıyorum şu anda. Evet, üçüncüyü yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar yukarı batıp buraya tekrar küçük bir pırpır yapıyorum.
Evet, dördüncüyü de yapmış oldum. Tekrar aşağı ineceğim. Şurayı biraz şöyle bol bırakıyoruz. Hoş dursun. Buraya da 3 tane pırpır yapacağım. Onların tepelerine şöyle su damlasına benzer bir şey yapacağız. Evet, üçüncüyü de yaptım. Bu şekilde. Buraya da 3 tane pırpır yaptıktan sonra sıradaki ilk zürafama batıyorum. İpimi aşağı indiriyorum yani. Aralarına zürafa yapıyorum ben. Başka bir şey koymadım. Siz isterseniz sinek kanadı ya da başka bir şey de yapabilirsiniz yani. Küçük dağlar yapabilirsiniz. Ama bu şekilde de gayet şık oldu. Zarif bir oya oldu. Ben oyamı daha önce yaptım yazmaya. Şimdi yapımını size gösteriyorum. Bitmiş halini de tekrar yazma üzerinde göstereceğim. Evet arkadaşlar. Ben burada ipimi keseyim. Siz şu aralarını istediğiniz kadar yapabilirsiniz. İster 10 tane yapın. İster 7-8 tane yapın. Size kalmış. Şimdi şuralara su damlaları yapacağım. Pırpırımın üzerine aldım. Pembeyle yapacağım. Buraya tekrar batıyorum. 5 tane pırpır yapacağım buraya. Evet, ilkini yaptım. 2, 3, 4, 5. Evet, şöyle elimize düzeltiyoruz. 5 tane pırpır. Hep 5'ini de iğnenin üzerine alıyorum. İpimi de iğnenin üzerine alıyorum. Şu şekilde. Şu ipimi de iki sefer iğneye. Elimle tutup Evet. Bundan buraya 3 tane yapacağız. Aynısı olacağı için hani tekrar vaktinizden çalmak istemiyorum. Ben üçünü de yapayım, size göstereceğim. Evet. Ben üçünü de yaptım. Tepelerini yakacağım. Ben iplerimi çok kısa bırakmıyorum. Şöyle. Şimdi fiyonkunu yapacağım. Fiyonk için şöyle bir çengelli iğne kullanıyorum. Ucunu kırdım ben. Böyle. Fiyonku kremle yapacağım. Şu şekilde tutuyoruz. İpimi de şöyle tutuyorum. Şuraya birkaç sefer sarıyorum. Hemen çıkmaması için. Çok büyük olmasın fiyonkumuz. Şöyle biraz çekiyorum. Bu şekilde saracağım. 12 kere saracağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Üst üste sarmıyorum. Bu şekilde. İpimi alttan alıyorum. Öbür ipim de burada. Evet, iğnemi alttan aldım. Şu ipimi de iki sefer sarıyorum iğneme. Şöyle karıştırmadan yavaşça çekiyorum. Evet. Böyle. Ben şu ipimi kesiyorum. Evet. Fiyonkum bu şekilde olacak. Sıkıca çekiyorum. Şurada altta bir tane zürafa bırakmıştım ortada. İğnemi oraya batıyorum. Fiyonkumu da üzerine alıyorum. Şöyle düzeltiyorum elimle. İpimi iğneme yine iki sefer doluyorum. Bir kere düğüm yapacağız. Düğümümüz sıkı olsun. Çiçeğim karıştı sanırım. Düzelteyim şunu da.
Evet arkadaşlar. İpim karıştı, onu düzelttim. Sıkıca çekiyorum. Hatta şunları şöyle elimizle tutarsak arkaya doğru daha kolay olacak. Evet. Düğümümü sıkıca çektim. İpimi kestim. Evet, modelimiz bu. Ben şimdi yazmaya yaptığımı göstereyim size. Bitmiş halini. Şöyle mavi bir yazmaya yaptım. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna da basmayı unutmayın. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.